Nargele nargele, Kağızman'a ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Gümüş kemer ince bele, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele oy, dar gele dar gele. Kağızman'a ısmarladım kazanı kazanı, Kağızman'a ısmarladım kazanı kazanı. Ben sevirem hem okuyu, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı. Ben sevirem hem okuyu, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı.
Bravo. Çok güzel.